Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda paralı bir tane oyun oynuyoruz.
Evet Ahmet Cengiz. Bu kaç lira?
1 lira.
Peki 1 lira kaç kuruştur?
1 lira 100.
Peki 10 kuruştan, burada bir sürü 10 kuruş olduğunu düşün.
Tamam.
10 kuruştan kaç tane olursa 1 lira yapar?
1 lira mı? 10 tane.
10 tane. Peki 5 kuruştan kaç tane olması gerekiyor 1 lira için?
20.
20 tane. Süper. 25 kuruştan kaç tane olması lazım 1 lira olması için?
4 tane.
Aferin. Peki 50 kuruştan olsaydı, 50 kuruşumuz olsaydı?
50 kuruşumuz olsaydı 2 tane.
Tebrik ederim. Peki bu kaç lira?
20 lira.
Bu kaç lira?
100 lira.
Peki 100 lira olması için kaç tane 20 liramız olması lazım?
5 tane.
Tebrik ederim seni. Aferin.